Merhabalar, bugünkü yayınımızda KESK Eş Genel Başkanı Şaziye Köse ile birlikteyiz. Şaziye Hanım'la bugün kamudaki açığa alınmalar ve ihraçlar hakkında konuşacağız. Merhaba Şaziye Hanım, tekrar hoş geldiniz. Size öncelikli sorum şu olacak. OHAL ilanından itibaren 87 bin kamu görevlisi ihraç edildi, 35 bin kamu görevlisi de açığa alındı. Bu kamu görevlilerinden kaç tanesi KESK üyesiydi?
Şimdi öncelikle rakamları düzelterek başlayalım. Çünkü onlar bir önceki KHK sonuçları olarak yansıdı. Sizde o bilgiler var. Fakat son KHK ile yeni ihraçlar mevcut. Onun için rakam biraz daha büyüdü. Şu an 97.600 küsür kamudan ihraç edilen kamu emekçisi var. Yine 37.900'e yakın da açığa alma devam ediyor. Fakat bunların ardı arkası kesilmiyor başlangıçtan bugüne. Aynı zamanda yine bir 190 binlik sayıdan bahsediliyor. Bunun 129 bini ByLock operasyonu olarak önümüzdeki günlerde bekleniyor. Üstü de büyük ihtimalle kayyum atanan belediyeler, yerel yönetimlerdeki kamu emekçileri olacak. Çünkü onları bu kararname son KHK içerisine almadılar. Bizim öngörümüz onlara özel bir KHK, sadece yerel yönetimlere dönük özel bir KHK yapılarak görevden uzaklaştırılacak.
Peki sizce sistematik hale getirilmeye çalışılan bir durum mu bu? O yüzden parça parça gerçekleştiriliyor. Bir de benim özellikle merak ettiğim bir husus var. Bir dönem ihraç edilenlerden geri alınan memurlar oldu, göreve iade edilenler oldu. Sonrasında tekrar ihraçlar gerçekleşti bu insanların içerisinden. Sizce bununla ne amaçlanıyor?
Şimdi bu soruyu biraz öncesine giderek, yani 15 Temmuz darbe girişiminin öncesine gitmemiz lazım. Çünkü KESK'e dönük aslında yapılan baskılar, işten atmalar, Yüksek Disiplin Kurulu eliyle uzaklaştırmalar vesaire, bunlar neredeyse bir yıllık bir sürece yaslanıyor aslında. 15 Temmuz'dan önce başladı. KESK'i hırpalama, dağıtma, bir direnç odağı olarak ortadan kaldırma yönünde çeşitli AKP'nin atraksiyonlarıyla yüz yüzeydik. Binlerce üyemiz soruşturma ya tabi tutuldu. Bunun nedenini şuna bağladılar o dönemde. Bir, bu 10 Ekim katliamı. Bu katliamdan sonra bizim 12-13 Ekim'deki iş bırakmamız. Bunu gerekçe göstererek işte üyelerimizin büyük bir çoğunluğu adli yargıya taşındı. Gözaltına alındı, tutuklandı, çeşitli cezai yaptırımlara uğradılar. Bu hala devam ediyor şu anda. Başka bir saikle devam ettiriliyor.
Bahanesi değişti yani sadece bu süreç içerisinde.
Bahanesi değişti, evet. Şimdi 15 Temmuz darbe girişiminden sonra ne oldu aslında? Neler oluyor veya şu anda? Biraz ona değinebiliriz. 15 Temmuz'u zaten bir lütuf olarak gördüklerini toplumun bütün kesimleri biliyor. Bunu kendileri de zaten ifade etmiş oldular.
Birinci kanun hükmünde kararname hani biz kendimiz için yayınlıyoruz ve olağanüstü hali de bunun için ilan ettik diye açıklama yaptılar ya o dönemde. Fakat biz kanun hükmünde kararnamenin ilk 4 maddesine baktığımızda kamuda köklü, kitlesel, toplu işten atmalarla yüz yüze olduğumuzu görmüş olduk. Bizim üyelerimizin büyük bir kısmı evet FETÖ ile ilişkilendirilerek o kararnamede yer aldılar. Fakat şöyle de bir kurnazlık vardı. Bunu da burada ifade etmiş olayım. O maddenin içerisinde, FETÖ ile ilgili maddenin içerisinde aynı zamanda ona göre hani bizim her yaptığımız iş zaten bir terörist eylem olarak nitelendirildiği için uzunca bir süredir KESK'in. Bizim üyelerimize dönük de orada çeşitli sendikal eylemlerimiz ve etkinliklerimiz aslında suç olarak gösterildi. Bizim FETÖ ile bağlantılı herhangi bir üyemiz yok. Biz bunu biliyoruz. Bu kadar netiz ve hemen darbeden sonra, sanırım 3 gün sonraydı, Çalışma Bakanı'yla bir görüşme gerçekleştirdik. Bu görüşmede de yani bizi nasıl oluyor KESK, yani tarihi boyunca aslında darbelere karşı olmuş bir örgüttür ve hiçbir zaman bir darbe ya da darbe taraftarıyla ilişkilendirilemeyecek bir örgüt ve aslında bu ülkede belki de tarihsel olarak en fazla da darbelerin mağduru olmuş bir örgüt. Bunun bir bahane olduğunun farkındaydık biz. Şimdi işin esas kısmına dönelim. Aslında kamuda bu kanun hükmünde kararnamelerle işten atmaların gerekçesi şudur. Uzunca bir süredir kamudaki iş güvencesi ortadan kaldırılmaya çalışılıyor. Bu öyle getiriliyor, önümüze böyle getiriliyor fakat bir türlü hayat bulmuyor. Şimdi kamuya döndüğümüzde sağlıkta ve diğer alanlarda kısmi özelleştirmeler vesaireyle bunu bir biçimde hayata soktular. Fakat eğitim alanı hani bu ülkede, Türkiye'de en büyük ve hantal alanlardan bir tanesi. Burayı dönüştürmek o kadar kolay değil. Yani sermayenin tasallutuna açmak, hani onun yeniden kendisini karlandıracağı bir alan olarak buraları ona açmak o kadar kolay değil.
Belki de o yüzden yine bu ihraçların ve açığa almaların birçoğu eğitim senli öğretmenlere karşı gerçekleşti bu yüzden.
Evet öyle. Tabii ki şöyle bir durum da söz konusu. Çalışma Bakanlığı ile yaptığımız bir çalıştayda biz bunun ne anlama geldiğini tam olarak öğrenmiş olduk aslında. 2023 Cihan Devleti, böyle bir projeleri var. AKP'nin böyle bir projesi var ve Cihan Devleti lidere dayanır, lidere sadık bir kamu çalışanı tipolojisi yaratma diye bir hedefleri var. Bu tipolojiyi yaratmak için önce kamuyu ne yapacaksın? Kitlesel işten atmalarla alan açacaksın. Bu sadakat Gösterecek çalışanlara. Bunun hamleleriyle yüz yüzeyiz ve kitlesel atımlar da bundan dolayı biz bundan sonraki ihraçlarda aslında şu an KESK'teki ihraç sayısı 2522. Son kanun hükmünde kararname de dahil. Ve biz sayıya baktığımızda aslında en az işten atmanın KESK üyelerinde olduğunu görüyoruz. Fakat burada da bir algı operasyonuyla sanki KESK'e bağlı iş kollarına üye olan herkes işten atılmış da hani suçluymuş yani çeşitli böyle bir algı yaratılmaya çalışılıyor.
Böyle bir algı yaratılmaya
Tam tersi iktidarın kendi kurdurduğu Memur Sen ve Kamu Sen'de ihraç edilen üye sayısı çok daha fazladır. Bunlar kamuoyundan gizlenmektedir. Bu iki sendikanın başkanı da, konfederasyonun başkanı da son yaptığımız KPDK diyoruz biz kısa adı, yani Kamu Personeli Danışma Kurulu senede 4 defa yapılıyor. Burada birbirlerini FETÖ'cü olmakla suçlamışlardır ikisi. Onun için kamuoyu algısını buradan kırmamız gerekiyor. KESK aslında kamusal alanın sermayeye açılmasında direnç gösterecek en önemli örgüttür. Hala bir direnç noktasıdır, mücadeleci bir örgüttür. Onun için bertaraf edilmeye uğraşılıyor.
Anladım. Söylediğiniz gibi bu açığa alınmalar ve ihraçlarda özellikle KESK'li memurlara karşı gerçekleşen bu durumda FETÖ bahane edilmeye çalışılıyor. Peki sendikanın bu duruma karşı başlattığı bir hukuki süreç var mı? Bu meselenin hukuki boyutu nasıl yürütülüyor veya?
Elbette birinci günden itibaren hiç vakit kaybetmeksizin ilk kararnameden başlayarak biz üç boyutlu bir mücadeleyi gündeme soktuk KESK olarak. Şu an oradan da ilerliyoruz. Üç boyut derken neyi kastediyorum? Bir kere üyelerimizle maddi manevi her türlü dayanışmanın derhal ve sıkı bir biçimde kurulması. İkincisi hukuksal mücadele. İç hukuktaki bütün yolları tüketmek üzere tüm üyelerimizin sorumluluğunu üstümüze alarak davalarını açtık. Anayasa Mahkemesi, idari mahkemeler, bütün bu süreçleri yürütüyoruz. AİHM sürecini başlatacağız, yani Uluslararası Avrupa mahkemeleri. Bunu da iki boyutlu yürütüyoruz. Hem uluslararası ilişkiler boyutuyla hem hukuk boyutuyla ilerletiyoruz. Yine bizim üst konfederasyonlarımız olan Avrupa Sendikalar Birliği ve Dünya Sendikalar Birliği ile de işbirliği içerisinde yürütüyoruz mücadeleyi. AİHM süreci başladığı anda Uluslararası Barolar Birliği ve yine ETUK ve İTUK'un kendi hukuk bölümleri de bizim hukukçularımızla birlikte bu davalara müdahil olacaklar. Üyelerimizi kesinlikle bu yönde yalnız bırakmayı düşünmüyoruz. Üstelik biz KESK olarak sadece kendi üyelerimizi değil, ne olduğunu biliyoruz. Bu süreçler başladığında diğer konfederasyonlar kendi üyeleri içeri girmesin diye kapılara güvenlik görevlisi koydular.
Ve kendi üyelerini konfederasyonlarına ve sendikalarına almadılar. Biz tam tersini kendi üyemiz de dahil olmak üzere bu konuda mağdur olan herkese hukuki olarak her türlü yardımı, desteği vereceğimizi beyan ettik. Gerçek demokratlık da budur zaten. Çünkü sendikalar kendi üyelerinin haklarını korumak için var olan örgütlerdir. Biz de 3 milyon kamu emekçisinin sesiyiz iddiasıyla yürüyen bir örgüt olduğumuza göre herkesin bu mücadelede arkasında ve önünde olacağımızı beyan ediyoruz. Diğer taraf ise tabii ki bu bir mücadele gerektiriyor. Şu anda ihraçları özne yaptığımız, onlarla birlikte konfederasyon yönetimimiz ve konfederasyonumuza bağlı iş kollarının yöneticileri olarak çeşitli eylem takvimlerimiz var. Bunlardan bir adım bile geri durmadık. Bunu ilerleterek sürdüreceğiz.
Anladım. Peki ben size bir şey daha sormak istiyorum. Bu hukuki boyutuyla alakalı. Hukuk alanında da işte birçok aslında hakim FETÖ iddiasıyla şey yapıldı, alındı. Bunun hala işte bu temizlendiğinden emin değiliz. Hala o hakimler, gerçekten ilişkisi olan hakimler, belki de suçsuz olan insanların aslında FETÖ'yle bağlantısı olduğu iddia edilen ama suçsuz olan insanların davalarına bakmaya devam ediyor olabilirler. Bu konuda ne diyeceksiniz?
Şimdi birkaç çarpıcı örnek vereceğim, sonra bu konuya değineceğim. Örneğin bizim bir tane üyemiz 3 defa ihraç edildi. Aynı kişi. Yani 3 defa peş peşe 3 tane ayrı kararname ile ihraç edildi. Şimdi çarpıklığa bakar mısınız? Yine en son Mardin'de bu sosyal medya paylaşımlarından dolayı üyelerimiz gözaltına alındı, Eğitim Sen üyeleri. Savcı, bir cumhuriyet savcısı bizim üyelerimize Eğitim Sen üyesi olmanın suç olduğunu bilmiyor musunuz gibi bir soru sorabiliyor ki Eğitim Sen bu ülkede hani yasal, meşru, örgütlü bir sendika.
Yasal bir sendikadır.
Ama buna rağmen mesela savcı böyle bir soru sorabiliyor. Bunlar çarpıcı örnekler. Yine bir başka arkadaşımız ByLock operasyonunda <clears throat> öğretmen arkadaşımız görevden alındı, ihraç edildi. Fakat daha sonra kendisine verilen belgede pek çok insanın karşısında ByLock yazarken onun kutucuğu boş bırakılmıştı. Çünkü böyle bir şey yok. Tamamen şuna dönük saldırılarla yüz yüzeyiz aslında biz. Bizim sendikal aktif olan üyelerimizi, yönetimlerimizi alarak bizi kapatmaya çalışıyorlar aslında. Geçmişteki gibi hadi örgütü kapattım. Bunu yapamadıkları için başka bir kapatma yöntemi deniyorlar kendileri. Ama FETÖ burada tamamen bahane. Bu hakimler için de geçerli. Hala kamudaki belki yüzlerce binlerce yönetici için de geçerli. Çünkü ne olursa olan aslında en altta çalışan emekçileri oluyor. Bunu bilmekteyiz biz. Çünkü onları devlet kadrolarına ne biz yerleştirdik ne başka birileri. Yerleştirenler kimi yerleştirdiklerini çok iyi biliyorlar aslında. Şimdi karşılıklı kaygı ve korkuyla Birbirlerinin yanından geçerken birbirlerine selam dahi vermeksizin böyle bir çalışma biçimi yaratmış durumdalar. Çünkü durum artık şuraya vardı. Herkes her sabah kalktığında acaba yeni bir KHK çıktı mı, ben var mıyım o listede endişesiyle çıkıyor. Yine son bir cümle söyleyeyim bu konuda.
Psikolojik bir baskı oluşturuyorlar aslında.
İşte yeni daha yansıdı basına. FETÖ diye öğretmenleri bilmem kimi açığa alan müfettişin kendisi FETÖ'cülükten tutuklandı. Bunu gördünüz zaten basında. Durum o kadar karmaşık ilerliyor ama bunun nedeni aslında bu alanları tamamen tasfiye etmek. Yani gerçek neden bu.
Çok teşekkür ediyorum Şaziye Hanım, sorularımıza cevap verdiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.